Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Anıtkabir'e geldik.
Arkadaşlar bugün bir de müze bölümü açıldı.
Evet, müze bölümü açılmış. Orayı gezeceğiz.
Evet arkadaşlar, hadi kızlar yürüyün.
Hadi bakayım arkadaşlar, müzelere girecektik, müzeleri gezecektik. Müzeler açılmamış, o yüzden gidemedik.
Müze kısmı kapalı olduğu için
Şimdi gidiyoruz. Gidemedik.
müze kısmı açılmış. Çocukları tekrar getirdik. Bugün vakit varken. Çok da sıcak. Değil değil Amine. Direkt şurada ormanlığın içinden dalsak girsek. Güzel olurdu. Aynen. Ah, hava sıcak.
Anne dur.
Dinleniyorum biraz da.
Bak dur.
Aslında servisi var 5 dakikada bir ama tören zamanına denk geldiği için şu anda yok. O yüzden yürüyoruz. Yürüme mesafesi de bayağı var. Ormanlık bölgesi var. Aslında şu ormanlık alandan geçeceğiz gideceğiz Ayşe. Uyarırlar. Bugün sadece müze bölümünü çekeceğim. Müze bölümünün videosunu paylaşacağım sizlerle. Şimdi oraya gidiyoruz. İstanbul'daki kuzenim, halamın kızı Çiğdem Ankara'da, o görmek istedi. Hem onu getirdik hem de çocukları müze bölümünü gezdirmemiştik. Hem de o yüzden geldik.
Yüzün mutlu.
Bu şekilde.
Kızgın ya da gergin.
Geçen sefer geldiğimizde şurada bir tadilat vardı. Orayı kaldırmışlar. Yine kalabalık. Müze açılmış.
Her zaman.
Müzede de bayağı bir sıra var. Büyük ihtimalle pandemiden dolayı sayılı alıyorlardır Ayşe.
Hangi güvenlik abiler anne?
Büyük ihtimalle pandemiden dolayı sayılı alıyorlardır. Müze kısmı böyle. Buradan şöyle dolanıyor müze. Buradan içeriden dönüp çıkıyoruz.
338, 212, 98, 89.
Bu zaten geçen sefer şu Atay'ı ziyaret etmiştik. Atatürk'ün mezarlığını ziyaret etmiştik şurada. Oraya gitmeyeceğiz. Müze için sıra bekleyeceğiz şimdi. Hava da çok sıcak. Saat kaç? 3.30 civarı. Ama bekleyeceğiz.
Anne sıraya kapıyorum ben.
Arkadaşlar ilk iki bölümde Atatürk'ün kullandığı işte kılıçtır, silahtır, birkaç böyle ürünler vardı. Orada fotoğraf çekmek yasak. O yüzden fotoğraf çekemedim. Zaten görevli polisler var. Şimdi bu kısımda da Çanakkale panoramasını hazırlamışlar. Burada Sakarya Meydan Savaşı panoraması. Bu panoramaların içeride canlandırması var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz biz. Böyle bölümleri. Böyle kalabalık biraz.
Şimdi buradan itibaren başlıyor. Sessiz olunsa aslında o şey duyulur ama böyle Çanakkale. Yağmur bana bakın. Şöyle bir çekil. Yağmur bana bakın. Bana bakın. Dön. Hayır. Bana bakın. Tamam hadi devam edin. Yağmur canlandırması. Arkadaşlar böyle seslendirmesi de var. Şöyle kısa bir şekilde çekeyim resimlerini. Yasak olduğunu söylüyorlar çünkü. Yasak olduğunu söylüyorlar. O yüzden gizli çekim yapıyorum. İçeride seslendirme var. Diğer bölüm Çanakkale Savaşı'nı anlatıyordu. Bu da bu bölümde Sakarya Meydan Muharebesi'ni anlatıyor. Yağmur! Hadi gel. Bak gördün mü işte? O savaşta kullanılan mermilerden de var burada. Böyle. Amine, ilerle anneciğim. Hadi geçin.
Burası Büyük Taarruz Komutanlığı Meydan Muharebesi. Yağmurcuğum bak anneciğim bak. Burası dersinde çıkar senin. Büyük Taarruz ve Başkomutan Meydan Muharebesi. Gel.
Anne kadın orada yardım etmiş gördün mü?
Gel. Geziyoruz işte.
Burada bir şey gelmiş bir yer.
Şöyle geçelim mi biz? Dur öbür tarafı çekeyim. Amine ilerle anneciğim. İlerle Amine. Amine gördün mü? Amine. Şu yanıma gelir misin? Gel anneciğim.
Şuna bak komutan veriyor.
Hani çok güzel bir.
Evet.
Aa anne orada bir kadın gördüm.
Hı hı.
Silahlı.
Çıkın hadi kızlar.
Anne çok güzel kapıydı.
Evet bak o Yunan bayrağı.
Bayrağı şurada Yunan bayrağı, bu da Türk bayrağı.
Evet, evet.
Anne bak helikopter.
Aa helikopter da.
Bak
Çok güzel yapmışlar minik minik.
Ne güzel.
Hatta bak bak şurada Türk bayrağı var, orada da
Ayşe bakar mısın mesafeye?
Ay Yunan.
Yunan.
Yunanlarla.
Ha. Su geçiyor.
Bak çok hayal. Abla ben gittim.
Nereden gidiyor?
Allah Allah. Yakılmıştı kız.
Ha, mezarda.
Bir dere akıyormuştu önünden.
Aynen.
Ay kimliği
Hadi geçelim. Gel Amine elini ver. Amine elini ver.
Güzel ama değil mi? Kapı demiştik.
Yağmur buranın içi böyleymiş anneciğim.
O gördüğümüz kapı mı?
Mezar odasıymış burası.
Şuradaki değil, sadece bu kapı. Diğer gördüklerim değil. Sadece bu kapı. Anne işte
Evet anneciğim orası. Mezar odası burasıymış. Evet.
Bütün Türkiye'den topraklar geldi.
Her bir ilden toprak gelmiş çevresine.
Arkadaki kapıda mı?
Evet, arkadaki kapıda. 81 ilden toprak getirmişler. Her birinde ayrı bir toprak var. Tamam anneciğim, geç, geç. Biz geç gördük. Geçelim.
Anıtı.
Ha.
Orası ama esas yer burası. Bunlar da Türkiye'nin bütün her yerinden gelen toprağa gömülü.
Evet. Anıtın olduğu yeri ben mezarlığı da orada zannediyorum ama orası değilmiş. Orası anıtı, mezar odası da buradaymış. Şurada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne benziyor burası. Evet.
Binasıymış.
Şurası da aslında bunları bir gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götürelim. Eskiye. Eski yerine. Hı hı.
Aa, anne bak hadi. Anne telefon.
Bak eski daktilolar.
Telefon.
Daktilolar var bak, gördün mü?
Eski telefonla işte bari.
Terazi. Hesap makinesini gördün mü Yağmur? Bak en baştaki hesap makinesi.
Şu mu?
Evet. Yanındaki terazi var. Daktilolar var. Orada da daktilo var. Öğretmeninize anlatırsınız. Yazın ne yaptınız deyince Anıtkabir'de gezdik dersiniz. İki kere. Burada da yine daktilo var. Eski telefon var.
Telefon var. Eski telefon işte.
Ankara'nın 1934 yılında yaptıran ilk modern güzel sanatlar galerisi sergi eviymiş. Hadi kızlar gelin. O resimleri tek tek
Anne. Hani ses geliyordu ya, savaşta gibi hissettim kendimi.
komple geziyoruz şu an. Evet. Onun için zaten o duyguyu vermek için.
Anne bu küçük mi şeyi?
Bak bu denizaltı gemisi. Yıldıray denizaltı gemisinin maketi. Bu da yat.
Bu Türk bayrağı bak.
Savaroni yat.
Anne bak bunlar.
Hadi kapanıyormuş, yetişelim.
Çabuk çık bakalım.
Gel.
Şu hesap. Bak şunlara bak. Pilot milot var.
Kumbaraları gördünüz mü?
Şu.
Hı hı. Burada motor, Florya, Yalova, Sarı Zeybek isimleri, kayıklar.
Ya küçük gemi küçük gemi.
O da posta tartma makinesiymiş. Eskiden mektuplarla haberleşiyorlardı ya, posta deniyor onlara. Onlarla haberleşiniyordu. Onları tartıyorlarmış onunla.
Anne bak paralar var.
Hı hı.
Paralar var hepsi var.
Hadi gelin.
Bunu da engelliler için böyle bir bölüm yapmışlar.
Telgraf.
Telgraf, evet, telgraf makinesi.
Telgraf, ben bunu biliyorum. Aa bak Atatürk'ün resmi.
Eskiden telefon olmadığı için
Telgraf kullanıyor.
haberleşiliyordu, değil mi? Yağmur, Haydi'nin zamanını hatırlıyor musun oradan?
Ha, orada
Telgraf. Aha.
Bak Atatürk'ler. Aa anne, Atatürk. Atatürk'ün şeyleri.
Eski görüntüleri var.
Ey yükselen. Aa anne bak burada ne yazıyor? Ey yükselen yeni nesil, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak, yüceltecek sizlersiniz.
Evet, inşallah sizlersiniz.
Köpek.
<laughs>
Terlikli
Bu Atatürk köpeğiymiş.
Atatürk ve çocuk sergisi.
Neyse.
Gel.
Aşağı.
Aşkım.
Yağmur, bir geçin resminizi çekeyim sizinle. Net görünmüyor. Bandırma vapuru. Burası daha son bölümü. Kütüphanesi. Hadi gelin. Amine gel anneciğim. Sol tarafıma geç Amine. Kütüphanesi, kitapları burada. Bütün Anıtkabir'i gezmiş olduk.
Anne çok güzel ama değil mi?
Evet. Burada da ücretli Atatürk'ün.
Nerede?
Evet, aynen. Atatürk'ün ürünlerinden satılıyor böyle.
Yuh yani ben.
Rozetler, puzzle'lar, kitaplar.
Aa şey.
Evet, hadi çıkalım. Burada da böyle ürünler satılıyor. Müzenin sonunda.
Nasıl geldik ya?
Arkadaşlar şu kısımdan girdik.
Dışarıya sanki ışınlan.
Şu şekilde dolana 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 böyle
Hakikaten nasıl oldu o iş?
Dışarıya da çıktık değil mi Yağmur?
buradan çıktık.
Tamam hadi çekilin de gelin.
Çekinin de şu çıkışa doğru gelin.
Tam şu karşıdan girmiştik.
Anne, buradan gittim.
Bütün alt kısmından dolandık. Böyle çıktık. Kızlar.
Aslanlar koruyor herhalde.
Arkadaşlar müzeyi gezdik. Şimdi dönüyoruz. Müzede çekim yapmak yasaklı. Sadece fotoğraf çekmek var, serbestti. Birkaç bölümde çektim. <laughs> Biraz da azar işittim. Ben sizi uyarmadım hanımefendi dedi. İki defa <laughs> gizli çekeyim dedim. Biraz çektim. Fotoğrafları da paylaşırım.
Ses geliyor ya, ben kendimi savaşta gibi hissettim.
Evet, savaş alanlarının olduğu bölümün seslendirme yapmışlar. İşte onun özelliği öyle.
Ay kendimi hissettim ya savaşta.
Evet.
Ay savaşta gibi.
Evet arkadaşlar, bugünkü vlogu da burada kapatıyoruz.
Gerçek mi ya?
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eskiden bir soslar gerçekti.
Amine. Kapatıyorum.
Anne, ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.